Herkese merhaba arkadaşlar, ÜMDED Robotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mervan.
Ben de Kayra.
Bugünkü videomuzda sizlere herhangi bir gamepad ile DJI Tello drone'u nasıl kontrol edebileceğinizi göstereceğiz. Laf fazla uzatmadan videoya geçelim isterseniz, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, şimdi Google Play'den ihtiyacımız olan uygulamaları indirmemiz gerekiyor. Bunun için Google Play'e geldik. İlk ihtiyacımız olan uygulama drone'umuzla telefonumuzun iletişime geçebilmesi için Tello uygulaması. Bu zaten bende yüklü olduğu için bir daha indirmiyorum. İkinci uygulama ise Octopus diye bir uygulama. Octopus'u yüklüyorum Google Play'den. Bu arada bu uygulama ve Gamepad ile drone kontrol edebilme işi sadece Android telefonlar için geçerli. En azından DJI Tello için. Evet, yükleniyor. Yüklendikten sonra uygulamamızı açıyoruz. İzin vere tıklıyorum. Ve şimdi Gamepad'imin wireless USB'sini bir OTG kabloya takıyorum. Ve OTG kabloyu da telefonuma takıyorum. Şöyle. Taktıktan sonra Gamepad'imin tuşuna basıyorum. Ve gördüğümüz gibi Logitech Gamepad'imiz buraya geldi. Arkadaşlar, eğer elinizde wireless USB ile bir gamepad yoksa yine Octopus'un kendi ayarlarından Bluetooth üzerinden başka bir gamepad de bağlayabilirsiniz. Bu Octopus'un ayarlarında var. Buraya kendi gamepad'im geldi benim. Şimdi buradan My Games kısmı var. Burada Octopus'un menülerinde. Artıya tıklıyorum. Ve buradan DJI Tello'yu seçiyorum. Add dedim. Ve Tello'ya tıklıyorum. Buradan Allow diyorum. İzin vere tıklıyorum. Ardından Octopus'a tekrar girelim. Tello'ya giriyorum. Ve Tello uygulamamız açılıyor. Tello uygulamamızı açtıktan sonra karşımıza böyle bir seçenek çıkıyor. Buna tıklayıp bu seçeneği kabul edip Accept diyorum. Burada Octopus uygulamasının izin vermemiz gereken şeylerine izin verip her zaman izin ver deyip aynı şekilde ses içinde buradan şimdi DJI Tello drone'umuza bağlanalım. Evet, drone'umuz burada. Şimdi isterseniz drone'umuzu bir açalım. Yandaki tuşundan şurada, pardon şurada yanda bir tuşu var. Buna basıp drone'umuzu açalım.
Drone'umuz açıldı. Şu an bağlanmaya hazır. İsterseniz şimdi buradan Connect Tello deyip Tello'ya şu şekilde bağlanalım. Evet, Tello bağlantısını kontrol ediyor telefonumuz. Tello bağlantımızı yaptık. Tello bağlantımızı yaptıktan sonra tekrar Octopus uygulamamıza geri dönüyoruz. Aktivasyon diyoruz. Activate diyoruz. Buradan Authorize diyoruz. Ve Tello'muzun kamerası şu an gördüğünüz gibi hazır konuma geldi. Evet arkadaşlar, şimdi Octopus uygulamasının Tello ile senkronizasyon sağlayalım. Buradan Octopus'un uygulamasının menüsü var. Buna Don't Show Again diyerek tekrar girebiliyoruz. Buradan Gamepad'e basarak gördüğümüz gibi Gamepad veya Keyboard herhangi bir şey yapabiliyoruz. Buradan artıya tıkladık. Şimdi artıda yapmamız gereken bazı işlemler var. İlk önce left veya right analogla drone'u uçurmak, kaldırmak için sol analoğu kullanacağım. Sol analoğu buranın üstüne sürükleyip gayet şöyle boyutunu da ayarlayabilirim. Şöyle boyutunu da ayarlayalım. Bu analoğumuzun üstüne getirdik. Tekrar Add'e basıyoruz. Burada artı butonuna basıyoruz. Right analoğu gelip buradan yön analoğunun yine DJI Tello'daki yön analoğuna getirebilirim. Ve bunun üstüne bunu konumlandırabilirim. Aynı zamanda video kayıt, ses kayıt gibi işlem, fotoğraf kayıt gibi işlemler için de yine herhangi bir tuş atayabilirim. Buraya bir tuş aldım ve video kayıt için bunun RT'ye basıyorum. Evet, bu arada X konumunda olması gerekiyor gamepad'imizin. RT'ye bastıktan sonra bunu video kayıt kısmına getiriyorum. Veya fotoğraf kayıt, video kayıt kısmına getirelim. Şimdi yine artı butonuna tıklayıp herhangi bir tuş atıyorum.
Tıklayıp bu sefer de LT'yi tıklıyorum. LT'ye tıklayıp bunu da fotoğraf konumuna getirebilirim. Evet arkadaşlar, tuş kombinasyonunu tamamladıktan sonra buradaki mavi işarete basıyorum ve artık drone'umu uçurmaya hazırım.
Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu çalıştırdık. Şu an görüntüde bizi görüyorsunuz. Drone'umuzu isterseniz şöyle bir joystickle kontrol edelim. Bu arada ekranı da görebiliyorsunuz şu an. Drone'u şöyle yanımıza getireyim. Şu an bizi görüyorsunuz drone'da. Gördüğünüz gibi joystick'ten kontrol ettiğiniz zaman aynı nasıl drone'u DJI Tello uygulamasından kullanıyorsanız şu anda da aynı işlevler yapılıyordur. Gördüğünüz gibi şöyle gidelim. Şöyle. Drone kullanmada çok başarılı değilim ama en azından gösterecek kadar idare ediyor. Şöyle dönelim sağa sola. Kaydımızı başlatmıştık zaten. Bitirelim. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün ne yaptığımızı şöyle bir hemen anlatalım. Bugün harici bir gamepad ile, bu wireless bir gamepad olsun, bluetooth bir gamepad olsun, bunu bir program aracılığıyla telefonumuza bağladık ve o programla da gamepad'imizde kullandığımız drone'umuzu kullandık. Yani harici bir drone ile DJI Tello'nun kendi drone'u hariç bir DJI Tello kullandık. Bu gibi videoların devamı için aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.